Ee, ben mi arayacağım hep hayırsız? <laughs> Yaramaz adamsın yaramaz. Ama vallahi rüyama giriyorsun rüyama. Ha? Tamam, gelirim. Hadi ben de. Hadi. Bakmayın be alık alık. Benim işim var, çıkacağım. Ben dönene kadar bir halt işlerseniz canınızı okurum ona göre.
Merhabalar.
Buyur beyim, merhaba.
Mahmut'u arıyorum ben. Mahmut Demir.
Demir mi? Bizim Topal Mahmut değil mi bu?
Evine baktın mı beyim? Şu sokaktan girdin miydi?
Gittim ama evde sadece çocuklar var.
Vallahi o inşaat minşaat ne buldu orada çalışır. Yerini bilemeyiz ki. Buraya da nadiren uğrar.
Gelirse bu kartı verir misiniz ona? Avukat Naci Sönmez.
Hı hı, tabii.
İyi günler.
Ne yaptı ya bu topal? Bir atlar mı karıştırdı yoksa? Öyle avukat mavukat.
Yok be. Masum çocuktur bizim Mahmut. Neyse at yardım hadi.
Vallahi çok rahatsız oluyorum ben. Böyle gizli saklı.
Biz söylüyoruz sana kızım. Al bohçanı gel. Geldin de kovduk mu seni?
E, öyle de çocuklar.
Ya baksın işte Mahmut. Yine. Sana ne çoluktan çocuktan.
Gideyim ben. Çok geç oldu.
Teklifim geçerli. Ne zaman istersen.
Aa, geldin mi sen?
Neredeydin Hayriye?
Komşuya kadar.
Kırk kere söyledim. Şu çocukları üstünden kilitleme diye Hayriye. Bir iki bit oynasa Allah muhafaza.
İyi be. Ne o sorgu hakimi gibi? Benimki de can, tamam mı? Öf.
Çocuklar aç.
Yeter. Ben de açım, tamam mı?
Hayriye niye böyle?
Böyle işte böyle. Öf be.
Gittiğin komşu kim?
Ne?
Kime gidiyorsun?
Ha, bir de izin kağıdı alsaydım senden ha?
Laf söz oluyor Hayriye. İnsanlar kırk türlü şey söylüyor.
Bana karışma, anladın mı? Bıktım. Hepinizden bıktım. Geberemedin gitti.
Hadi bakalım.
Yemek yememişler de.
İyi, yedir sen. Doymazlar ki.
Nasılsın Mahmut abi?
İyidir be, hamdolsun.
Bugün gitmedin mi işe?
Pazar ya, o bak.
Vallahi memur gibi adamsın be Mahmut abi.
Ya şu Niyazi. Nesi oluyor senin hanımın?
Nasıl yani?
Akrabası herhalde canım.
Ya ne diyorsunuz siz?
Hayır, hep onun evinde de. Temizliğe falan gidiyor herhalde.
Oyununuza bakın be. Hadi.
Mahmut abi! Mahmut. Ne oldu be?
Ya abi avukat kart bırakmıştı.
Kolonyayı
Ne yaptık onu biz? He?
Abi sıkma elini abi.
Ne bileyim ya, kayboldu gitti. Mahmut abi.
Aç abi elini, parmaklarına çarp.
Mahmut.
Mahmut abi. Abicim iyi misin?
Mahmut abi.
Aa, ne öyle sessiz sedasız? Ne oluyor be?
Niye yaptım bunu?
Ne? Neyi niye yaptın?
Niyazi. O serseriye gitmişsin. Herkesin dilinde. Herkes söylüyor. Bana cevap ver. Gittin mi?
Sana ne be? Ah!
Geber tamam mı? Gittimse gittim tamam mı? Bitti artık. Bitti. Senden kurtulacağım.
Hayriye, delirdin mi? Ne yaparsın Hayriye? Nereye gidersin?
Çekil önümden be.
Ama annen de baban da...
Anama babama gittiğimi kim söyledi? Ne o? Bayılacak mısın? Hiç durma. Onu bana vurmadan önce düşünecektin.
Hayriye. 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 Onlar senin çocukların. Hayriye gitme. Yazık etme kendine. Yazık etme Hayriye. Yazık etme.
Tamam be. İstemiyor işte.
Ulan ben...
Aha.
Hayır!
Ne olmuş?
Ya bizim Mahmut.
Acele et Cemal amca. Bir delilik yapacak o.
Aa,
Koş koş.
Gidin buradan! Gidin buradan! Rahat bırakın beni, rahat!
Yapma Mahmut, çocuklarına yazık.
Yapma Mahmut. Çekilin başımdan, rahat bırakın!
Kardeşim yapma bak. Ver şu çocukları. Yazıktır onlara. Konuş bizimle.
Gidin. Kimseyi görmek istemiyorum. Gidin!
Yapma Mahmut abi. Çocuklarına yazık abi.
Mahmut.
Git Cemal amca. Allah'ını seversen git!
Mahmut. Geleyim yanına. İki çift laf edelim. Sonra ne istersen. Hadi Mahmut. Hadi.
Sadece sen. Diğerleri gelirse yakarım kendimi.
Sadece ben. Tamam. Yemin ederim. Bir konuşayım şununla.
Tamam.
Gelmeyin! Gelmeyin!
Tamam tamam Mahmut. Sadece merdiveni koyacağız.
Tamam. Tamam. Sadece ben.
Ben bu kadar yükü nasıl taşıyayım Cemal amca? Nasıl?
Mahmut. Evladım.
Topal ayağımla amelelik yaptım. Yine de baktım ona. Bir dediğini iki etmedi. Gücüm bu kadarına yetti Cemal amca. Bu kadarına. Sokakta, kahvede, el alemi bana güldürdü. Namusumu halal getirdi Cemal amca. Bir erkeğin başka ne felaketi olabilir? Evimden çıktı da gözümün önünde itin biriyle gitti Cemal amca. Gitti.
Oğlum.
Benim günahım neydi Cemal amca?
Onlar yeterince sersefil oldu zaten Mahmut. Şimdi sana düşen bunlar için, evlatların için.
Mahmut! Mahmut! Düşüyor.
Nerede?
Mahmut!
Mahmut abi. Kendine gel. Mahmut abi. Hadi abi. Abi iyi misin? Hadi. Mahmut abi iyi misin?
Ne kız bu surat? Senin topal dama çıkmış. Şov yapmış millet. Karım gitti. Karımı isterim diyerek. Bana bak. Surat yapma bana. Ben Mahmut değilim, tamam mı? İster söverim ister döverim. Tamam mı lan? Cevap ver lan. Cevap ver. Deli etme beni. Yemek getir. Kırdırma kafanı akşam akşam. Hadi.
Bir iş baksak sana. Böyle otur otur olmaz.
Çocuklar, onlar ne olacak?
Of. Bilmiyorum ki evladım. Ama böyle gitmemesi lazım. Yoksa maazallah delirir insan.
Ben galiba çoktan dedim.
Dur ben bakarım dur.
İyi günler. Mahmut Demir'in evi.
Evet.
Ben avukat Naci Sönmez. Mahmut Bey'le görüşeceğim.
Buyurun lütfen. Mahmut, bu beyefendi...
Avukat Naci Sönmez.
E, e, evet, benim.
Mahmut Bey siz misiniz? Size not da bırakmıştım ama neyse.
Buyurun, oturun. Hayırdır, evin tahliyesi için mi geldiniz?
Hayır. Benim getirdiğim daha iyi bir haber. Bir miras meselesi.
Miras mı?
Evet.
Ee, beyefendinin yanında konuşabiliriz değil mi?
Tabii tabii. Benim Cemal amcamdan gizlim saklım olmaz.
Hı hı. Gayipliği onaylanmış bir şahısla kan bağınız var. İsmi de
Nasıl bir mirastan söz ediyoruz beyefendi?
tam olarak üç yüz yirmi üç bin lira. Tabii yeni Türk lirası olarak.
üç yüz yirmi üç bin lira mı?
Nerede kaldın? Sabah postacı verdi. Senin topalın mahkeme celbi. Boşuyor seni. Adam boşuyor işte. Bakalım ben ne kadar katlanacağım sana. Ver lan lan kes. Ya kes deyince kes, tamam mı?
Ne senin yavrum? Hadi afiyet olsun. Senin. Hadi. Al yavrum. Afiyet olsun. Evet. Evet. Bunlar
Oo, hoş geldin Cemal amca.
Hoş bulduk.
Hadi bak.
Nasılsın evlat?
Vallahi nasıl olayım? Hala arada bir çimdik atıyorum kendime. Acaba rüyada falan mıyım diye.
Olur olur, alışırsın.
Mahmut. O
Ne?
O burada. Dışarıda bekliyor.
Ne?
Hadi sen de bitir.
Asiye abla, çocukları biraz içeri götürüver.
Peki. Hadi çocuğum. Hadi biz içelim. E,
Neden gelmiş? Sakın içeri adımını atma. Orada dur.
Mahmut.
Git buradan.
Mahmut. Ben... Kurtar beni. Kurtar beni. Kurtar beni. Kurtar beni. Kurtar beni.
Kafana göre gidemezsin.
Tamam mı?
Ancak ben istersen. Ancak ben istersen.
Ne olur. Mahmut. Kurtar beni Mahmut.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.